Trigonometrik fonksiyonlar arkadaşlar, bu tarz sorular artık son zamanda çok gelmeye başladı. Yani şu an bu konunun temeli tabii karma sorular ilerideki videolarda da gelecektir. Bizim için çok önemli bir kısım aslında. Sinüs ve kosinüs için arkadaşlar şimdi bu bir birim çember olduğu için burası 1. Sinüsü yazacaksak karşı bölü hipotenüs, yani şuraya A deyin. A bölü 1 sinüsü verecek. O yüzden diyoruz ki bu dikeyde çizilen bizim için sinüs ekseni olacak. Yani birim çemberden hemen aşağı inen bu doğru benim için sinüs ekseni. Buraya B deyin. Bu x açısına göre kosinüs yazın. Komşu B bölü hipotenüs. Bakın, demek ki x ekseni de inen o dik kısımdaki x ekseni de benim için kosinüs değeri olacak. Tamam arkadaşlar, bir de burada şu bilgiyi de bilmem gerekiyor. Sinüsü düşünün, hep y değerleri olacak dedik. Yani mesela şöyle çizdim. Şuradaki y değerim sinüs. Çizdim. Y değerim sinüs. Yani en fazla şurası da olabilir. Burası da kaç derece? Bir birim olduğu için sinüs en fazla 1 olabilir. Hatta en az da şuraya gelebilir. Eksi 1. O yüzden sinüs ve kosinüs eksi 1 ile 1'in arasında değer alacak deriz. Bu bizim için önemli. Arkadaşlar tanjant için de birim çemberi y'ye paralel bir doğru çizmem gerekiyor. Nedeni şu. Hemen uzattım. Şurası x olsun. Bakın buna paralel olduğu için burası 1. Buraya da a değil. Buradan tanjant yazabilir misiniz? Tanjant x nedir? Karşı bölü komşu. A geldi. Yani dikey çizdiğimiz bu y'ye paralel olan kısımda şu direkt doğrunun kesiştiği yer burası benim için ne olacakmış? Tanjant x olacakmış. Arkadaşlar tanjant sinüs ve kosinüs gibi değil. Sonsuza kadar gidiyor. Çünkü şöyle uzattığımı düşünün. Şöyle şöyle tek tek gittiğini düşünün. Sonsuza kadar gittiği için eksi sonsuzla artı sonsuz arasında olacak. Kotanjant için ise x eksenine paralel çizeriz. X eksenine paralel çizdik. Şöyle hemen uzatalım. Şu x derece istesin. Z kuralından o x buraya gelir. Burası birim çember olduğu için yarıçap kısmı 1'dir. Buraya da A diyeyim. Kotanjantını yazın. Kotanjant x nedir? A bölü 1 komşu bölü 1'den. O zaman yatay çizdiğimde şu doğrunun kesiştiği hangi açıysa bana kotanjant değerini verecek. Aynı mantık tanjantla da şöyle sonsuza doğru gittiği için hepsi eksi sonsuzla artı sonsuz arasında değerler alacaktır. Kotanjant değeri. Mesela ileride sorularda sinüs için 2 değeri bulacaksınız. Sinüs 2 olamaz deyip bu cevabı eleyeceksiniz. Sinüs ve kosinüs her zaman eksi 1 ile 1'in arasında olacak.
Kosekant ve sekantın birim çemberde gösterimine bakacağız arkadaşlar. Bunun için birim çemberde tam böyle şuradan geçen bir üçgen oluşturmamız gerekecek. Çünkü kosekant ne demekti? 1 bölü sin. 1 bölü sin elde edeceğim bir şey lazım bana. Hemen şuraya diklik diyorum. Şurası x olsun. Arkadaşlar şurası bir 1'dir çünkü yarıçap. Mesela ben şuraya a diyeyim. Burada kosinüsü bulabilir misiniz? Kosinüs nedir? 1 bölü a. O zaman şu ikisini yer değiştirirsem a'mız 1 bölü kos geldi. 1 bölü kos dediğimiz sekanttı. Demek ki şu ifade sekant olmak zorunda. Tamam. Aynı şekilde şu x'i alayım. Burası y olsun. X aynı zamanda buraya gelir. Şuraya da B diyelim. Bu taraftaki üçgende peki karşısını bildiğim için sinüse bakabilir miyim? Sin x 1 bölü b. Yer değiştirirsem b'miz 1 bölü sin x geldi. Yani 1 pardon b'miz kosekant oldu. O zaman şu yerde kosekant diyeceğiz. Şöyle sadece bir şekilde gösterelim. O ispatıydı. Arkadaşlar yani dik çizip şurada bir üçgen oluşturuyorsak ben şöyle tutuyorum aklımda. Kosinüs olduğu için burada sekant var. Hep tam tersiydi zaten. Burası da kosekant olacak. Hemen bir sorumuz var. Hemen ona bakalım. Sorumuz bu. Kaç tanesi doğrudur demiş. Her birine tek tek bakacağız. Arkadaşlar bildiklerimizi yerleştirelim mi önce? Şimdi hemen çizdim. Birim çemberden direkt aşağı iniyorsam burası sin, OB'de kostur. Tamam. Hatta şöyle söyleyeyim. Dikey doğru çiziyorsam uzattığımda şu kısım bize dikey olduğu için tanjant veriyordu. Üçgen oluşturduğum zaman biraz önce yaptık. OE sekant oluyordu. Şuranın tamamı da kosekant oluyordu. Hemen bakalım. Birkaç şey yazdık. AB kosinüs demiş. Yanlış. AB sinüs olmak zorunda. AC sekant eksi 1 demiş. AC'yi bulmamız gerekecek. Şurası 1. Yarıçap olduğu için. Hatta OF de 1. Arkadaşlar şuradaki üçgende benzerlik yapacağız. Cos bölü 1. Cos x bölü 1. 1 bölü OC dedim.
O zaman yer değiştireyim. OC 1 bölü kos oldu. Yani sekant oldu. Ama benden AC'yi istemiş. Buranın tamamı sekant ise ne olacak? Buraya sekant eksi 1 kalacak. Bu doğru. DO kosekant demiş. Evet, kosekant. OG sinüs demiş. Arkadaşlar OG yarıçap. OG'nin 1 olması gerekecek. BF 1 eksi kosinüs. BF nedir? Tamamı 1'di. Burası kos olduğu için BF'ye 1 eksi kos kalacak. O yüzden bu da doğru. FC kotanjant demiş. Hayır, FC dikey çizdiğimiz için tanjant olması gerekiyor. Bu da yanlış oldu. Arkadaşlar işaret bulmaya geçtik. Şimdi burası 0 dereceydi. 90, 180, 270 ve 360'ı yazdık. 0 ile 90 arası birinci bölge. Sinüsün işareti yukarı doğru olduğu için artı. İkinci bölge 90 ve 180 arası. Sinüs yine y ekseni yukarı doğru olduğu için artı. 180 ve 270 arasında sinüs aşağı doğru y ekseninde olduğu için eksi. 270 ve 360'da y yine aşağıda olduğu için eksi. Kosinüs x ekseniydi. X'e göre bakacağım. X birinci bölgede bu tarafta artı. İkinci bölgede x'imiz eksi. Üçüncü bölgede x'imiz yine sol tarafta olduğu için eksi. Dördüncü bölgede x'imiz artı olduğu için kosinüs artı geldi. Peki kotanjant ve tanjantı nasıl bulacağız? Arkadaşlar bu arada şunu bulabiliriz. Yani bir formül çıkartalım burada. Sinüse ne demiştik biz normalde? Karşı bölü hipotenüs. Kosinüse ne demiştik? Komşu bölü hipotenüs. Biz bu ikisini birbirine böldüğümüzde hipotenüsler gider. Karşı bölü komşu yani tanjant gelir. O zaman tanjantı bulmak istiyorsam sini kosa böleceğim. Kotanjant da bunun zaten tam tersiydi. Kotanjant da komşu yani kosinüs bölü sinüs olacak. O zaman tanjant ne dedik? Sinüs bölü kosinüs. İki işareti birbirine böleceksin. Artıyı artıya böldün, artı olacak. İşte artıyı eksiye böldün, eksi oldu. Eksiyi eksiye böldün, artı oldu. Eksiyi artıya böldün, eksi oldu. Kotanjant içinde kosu sine böleceksin. Zaten işaret aynı olacak. Hani eksiyi artıyı artıya böldüm, yine artı. Eksiyi artıya böldüm, eksi. Burası eksiyi eksiye böldüm, artı. Artıyı eksiye böldüm. Yine eksi geldi. İşaretleri böyle belirleyebiliriz. Ya da bir tane tekerleme var. Hangisi kolay geliyorsa ben açıkçası böyle yapıyorum ama bazı kişilere tekerleme daha kolay geliyor. Birinci bölgede bulduğumuz her şey artı. O yüzden diyorum ki bütün. Bütün hepsi artı. İkinci bölgede sadece sin artı. Yani sınıf.
Bakın sin sınıf. Üçüncü bölgede kotanjant ve tanjant artı. Buna kara tahta diyoruz. Yani tahta, tanjant, buradan da kotanjantı buluyoruz. Dördüncü bölgede sadece kosinüs artı coşar diyoruz. Yani kos. Yani şöyle bir tekerlememiz var. Bütün sınıf kara tahtada coşar. Birinci bölgede bütün her şey artı. İkinci bölgede sadece sinüs arttı. Bu yüzden sınıf var. Üçüncü bölge kara tahta olduğu için tan ve kot artı. Dördüncü bölge coşar olduğu için kosinüs artı diyebiliriz. Hemen işaretleri bul diyor. Sin 200. 200 hangi bölgede? Önce ona bakacağız. Üçüncü bölgede. Sinüs y ekseni olduğu için aşağıda eksi diyeceğiz. Kos 300. 300 dördüncü bölgede. Kosinüs x ekseninde olduğu için artı. Tanjant 260. Yine üçüncü bölgedeyiz. Tanjant sin bölü kostu. Eksi bölü eksiden artı gelecek. Kotanjant 170 ikinci bölgede. Sin bölü yani kos bölü sinden eksi bölü artıdan eksi gelecek. Ya da dediğim gibi tekerlemeyle bakın. 200 hocam üçüncü bölge kara tahtaysa sadece artı, sin olduğu için eksi. 300 dördüncü bölge coşar, kosinüs artı, başka bir şeyse eksi olacak. Kos olduğu için artı. 260 üçüncü bölgedeyiz. Tanjant kara tahta artıydı zaten. Tanjant sorduğu için artı. 170 ikinci bölgede neyi sormuş? Yani ikinci bölge sınıf olduğu için sadece sin artı, kotanjant sorduğu için eksi. Sıralamada ise arkadaşlar birim çemberde her zaman birinci bölgeye çevireceğiz. Yani dar açı yapacağız ve sinüse tanjantı çevireceğiz. Neden böyle yapıyoruz? Çünkü birinci bölgede sinüste açı büyüdükçe büyür. Atıyorum açıyı sinüs değeri buraya geldi. Açımı büyüttüm. Sinüs değeri daha yukarı geldi. Açımız büyüdükçe sinüs değeri büyüyeceği için birinci bölgeye ve sinüse veya tanjantı çeviriyorum. Yani kos ve kotla uğraşmayacağım. Çünkü kos ve kot ters oluyor. Kosinüste birinci bölgede açı büyüdükçe kos değeri küçülüyor. Ters düşünmek yerine hep düz düşünüyorum. Bu yüzden sin ve tanjantı çeviriyorum. Dar açı yapıyorum. Eğer sinüs ve tanjantı karşılaştırmam gerekiyorsa aynı açıysalar tanjant daha büyük. Ama eğer yani tanjant değeri zaten 45'ten büyükse her zaman sinüsten kesin olarak büyük olacaktır. Şimdi hemen ilk sorumuza bakalım. Sin 410. Şimdi ismini değiştirmemem gerekiyor. 410'u nasıl yazabilirim ben? 360 artı 50 diye yazabilirim. Bu birinci bölgeye gelir. Birinci bölgede işaret zaten artı. 360'ta isim değişmez. Sin 50. Hemen ikinci yapalım. 230. Yine isim değiştirmem gerekiyor çünkü tanjant. 230'u 180 artı 50 diye yazarım.
230 kaç? Üçüncü bölgede tanjant artı tan 50. 120'de isim değiştirmem gerekiyor. Çünkü burada kotanjant var. Tanjantı çevirmem gerekiyor. O yüzden 90 artı 30'u kullanıyorum. İkinci bölgede kotanjant eksi 90'da isim değişir. Tan 30 oldu. 210 isim değiştirmem gerekiyor. Yine 270'i kullanıyorum. 270 eksi 60 olur. Bu kaçıncı bölgede arkadaşlar? Üçüncü bölgede kosinüs eksi 60 olduğu için eksi kos, isim değiştirdik, özür dilerim. Eksi sin 60. Arkadaşlar bir kere şu ikisi daha büyük. Ben bu ikisini direkt karşılaştırabilirim. Tanjant 45'ten büyük olduğu için her zaman B A'dan büyük gelecek. Şimdi bu ikisini karşılaştırırken arkadaşlar şimdi eksiler. Tanjant değeri normal daha büyük diyorduk ama 45'ten küçük. Bilerek özel açı verilmiş. Normalde size bu bir soruda bunu karşılaştırmaz. Atıyorum sen bunu da tan 50 bulurdun. Bu değer daha büyük olduğu için de tan 46 bulurdun. Bu bile yeterli. Burası tan 46 olsaydı tan 46 her zaman sinden daha büyük. Ama eksi olduğu için hani tam tersi olacak. En küçük değer bu diyeceğiz. Şimdi burada açıları bulabiliriz. Tan 30 nedir? Tanjant 30'un karşısı 1 bölü kök 3. Sin 60 nedir? 60'ın karşısı kök 3 bölü 2. Kök 3 bölü 2 değeri mi? 1 bölü kök 3 değeri mi? Hangisi daha büyük? Normalde kök 3 bölü 2 değeri daha büyük. Olduğu için eksi olduğu için demek ki daha küçük olacak. Yani tanjant değeri daha büyük geldi burada. C ve D diyeceğiz.